İyi günler kanalımızın güzide ve saygıdeğer izleyicileri, hoş geldiniz. Videomuzu izlerken bir yandan beğenerek kanalımıza destek olabilirsiniz. Bu sayede kanalımızın daha çok insana ulaşmasına yardımcı olursunuz. Haberimizin içeriğine gelince.
Bakan Koca yerli aşı çalışmaları için, önümüzdeki birkaç gün içinde faz-3 denemelerinin hazırlıkları başlayacak.
Bu yaygın kullanım
öncesi son aşamadır, dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısının ardından video mesajla açıklama yaptı. Yerli aşı çalışmalarının da son aşamaya geldiğini belirten Sağlık Bakanı, önümüzdeki birkaç gün içinde faz-3 denemelerinin hazırlıkları başlayacak.
Bu yaygın kullanım
öncesi son aşamadır, dedi. Arın başlayacak ve Ramazan Bayramı sonrasına kadar devam edecek tam kapanma öncesi düzenlenen Bilim Kurulu toplantısı sonrası ulusa seslenen Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yerli aşı çalışmalarına ilişkin bilgi verdi.
Bakan Koca,
önümüzdeki birkaç gün içinde yerli aşıda faz-3 denemelerinin hazırlıkları başlayacak.
Bu yaygın kullanım
öncesi son aşamadır, dedi. Bakan Koca'nın açıklamaları şöyle.
Ülkemizde vaka
sayıları ve kayıpların artmasını durdurmak için kısıtlamaları bir kez daha sıkılaştırdık. Umarım ödediğimiz bu bedel salgından kurtulmamıza katkı sağlar. Aşı tedariki G3
L E Ş E C E K.
Aşı tedariki önümüzdeki 2 ay için güçleşiyor ancak sonrasında aşı bolluğu yaşanması bekleniyor. Aşı üreticisi sayısı her geçen gün artmaktadır.
Bildiğiniz gibi ülkemizde 2 aşı kullanıma girdi.
Üçüncü olarak ise Sputnik V aşısının acil kullanımı onayı için son aşamaya gelindi. Aşı tedariki için anlaşma yapıldı. Rus aşısı için anlaşmalar tamam. Türkiye, Sputnik aşısından 6 ay içerisinde 50 milyon doz almak için anlaşma yaptı. Bu aşının ülkemizde üretilmesi için de teknoloji transferi yapılacaktır. Haziran ayı ile birlikte BioNTech aşısından teslim alınan doz 30 milyonu geçecek. BioNTech aşısının iki dozunun uygulanması arasındaki sürenin 6 ila 8 hafta olarak uygulanmasına karar verilmiştir. Sinovac için ise sevkiyatta yavaşlamalar yaşansa da artan kapasiteyle birlikte elimize geçen doz artacak.
Yerli
AŞIDAKİ son durum. Yerli gücümüz, yerli aşılarımız sahaya çıkmaya hazırlanıyor. Yerli inaktif aşımız faz 2 denemelerini tamamladı. Önümüzdeki birkaç gün içinde faz 3 hazırlıkları başlayacaktır.
İkinci inaktif aşımız
ise Ankara Şehir Hastanesi'nde faz 1 aşamasına başlamış ve ilk gönüllülerin aşılanmasını tamamlamıştır. Faz 1 çalışması devam eden bir diğer aşı adayımız olan virüs benzeri parçacık aşısı ise ilk gönüllülerini tamamlamış durumundadır. İntranazal uygulanacak aşı adayımız için ise faz 1 çalışması için de araştırma ürünü hazırlanmıştır. Adenovirüs temelli vektör aşısı adayımız üretilmiş ve faz 1 aşamasına ulaşmıştır, dedikten sonra.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler güzide izleyiciler. Yeni videolarımız için abone olarak desteklerinizi esirgemeyiniz. Hoşça kalın.